Merhaba sayın seyirciler. Bundan sonra her hafta Mutfağımın Seyir Defteri programında size birbirinden leziz, birbirinden pratik yemekler sunacağız. Bugünkü size tarifini vereceğimiz e, yemek aslında atıştırmalık e, tost tavası. Öncelikle size malzemeleri söylüyorum. iki yumurta, iki dilim tost ekmeği, iki dilim tulum peyniri, bir yeşil biber, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı Bafa zeytinyağı, yarım çay kaşığı tuz, karabiber, kekik, pul biber, iki tatlı kaşığı kapari turşu, iki tatlı kaşığı toz parmesan peynir. Peki nasıl hazırlıyoruz? Yumurtaları ve baharatları bir güzel çırpıyoruz. Ekmeklerin iki yüzünde yumurtayı hafif buluyoruz. Krep tavasını da yağ kızartıp yumurt, yumurtayı ekliyoruz ve ekmekleri görsellerde olduğu gibi ekliyoruz. Bir kez çevirin, salça sürün, peyniri, kapriyi ve biberi ekleyin. Spatula ile taşan yumurtaları içine alacak şekilde tost haline getirip parmesan ekleyerek her iki yüzünü kızaracak kadar pişirin. Tabağınıza alıp biraz daha parmesan ve kapri süsleyerek sıcak tüketin. Afiyet olsun.